Bundan bayağı önce bir videoda Minecraft'ta ıslak süngerin Nether'da sıfır nokta sıfır bir saniyede buharlaşması ile Nether'ın sıcaklığını hesaplamıştık. Yaklaşık sekiz yüz bin dereceydi. Ve gariptir ki Steve bu kadar sıcaklığa dayanmasına rağmen lava düştüğünde hala yanabiliyor. O halde lav ne kadar sıcak? Gelin bunu eski zamanlardaki gibi basit bir matematik hesabıyla bulalım. Gerçek dünyada lav yaklaşık bin iki yüz derece civarında ve buna dokunmayı geçtim, yaklaşmak bile sizi anında pişirebilir çünkü lav sadece sıcak değildir. Aynı zamanda bir kızılötesi fırın gibi vücudunuzu içten içe kavurur.
İçten içe kavurur.
Hesabımızı şu şekilde yapacağız. Gerçek dünyada ortalama bir ortam sıcaklığı otuz derece civarında. Lav ise bin iki yüz derece. Yani lav bin iki yüz bölü otuz yaparsak ortalamadan yaklaşık kırk kat daha sıcak oluyor. Şimdi bu hesabı Minecraft'ta uygularsak sekiz yüz bin çarpı kırktan Minecraft'taki lavın sıcaklığını tam olarak otuz iki milyon derece olarak buluyoruz. Gerçek dünyada böyle bir etki ancak ve ancak nükleer füzyon reaksiyonlarında ya da yıldız çekirdeğinde falan görebilirsiniz. Yani Minecraft'taki lav güneşin çekirdeğiyle bile yarışıyor. Ama Steve her zamanki gibi lavın içinde biraz bronzlaştıktan sonra sütünü içip yoluna kaldığı yerden devam ediyor. Yani Minecraft'ta lavdan değil, Steve'den korkacaksınız.
Steve'den korkacaksınız.